Samsun'un Çarşamba ilçesinde yaklaşık 2 haftadır kayıp olarak aranan ve psikolojik sorunları olduğu öne sürülen GE adlı şahıs, gece saatlerinde bir eve girdi. Evde çay demleyip kahve içen şahıs, mutfağı da dağıttı.
Misin?
Gece 3 gibi gelmiş, arka taraftan camı ağaçla kaldırarak girmişler içeriye.
Ha.
İçeride mutfakta kendine çay may yapmış işte, kahve mave.
Evet.
İşte büyük abdestini yapmış mutfağa. Ondan sonra üst katlara geçmiş.
Ha.
Üst katlardaki bütün halıları batırmış.
Karnını doyurmuş mu burada?
Burada doyurmuş tabii. Püsküt vardı.
Bir şeyler vardı yani.
Kahve yapmış kendine. Püsküt müsküt içeride.
Ne zaman farkına vardınız abi?
Sabah 6 gibi.
Sabah 6 gibi farkına vardığınızda yoktu tabii, gitmişti.
6. Tabii gitmişti o biz.
Peki evde bir hırsızlık olayı falan filan bir şey var mı?
Yok, hırsızlık yok işte. Ev ocağı hep dağıtmış eşyaları.
Sadece zannettiğim kadarıyla bu genel olarak barınmak için, yani soğuktan korumak için böyle evlere giriyor.
Dolapları karıştırmış.
Bir de karnını doyurmak için giriyor herhalde.
Ya karnını doyurmak için girmiş. İşte kahve Allah'tan yakmamış evi. Kettle'ı takmış fişini. Kettle'ın dibindeki su bitmiş. Otomatikman sönmüş yani. Sönmese yakardı evi de.
Sönmese yangın da olabilirdi tabii ki.
Tabii yakardı yani orayı.
Evet, aynen doğru söylüyorsunuz.